Mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Canımın içi. Anneciğim, anneciğim bu.
Yerim o bacakları yerim kuzum, yerim bacakları.
Senin ben o gözlerini yerim.
Oylum oylum. Yumurta nasıl istersin dayıcığım?
Soralım. Can, anneciğim annen yumurtasını nasıl yesin? Ha? Nasıl yesin?
Benim bebeğim.
Kuzum.
Ya sen anneyi yoruyor musun?
Ya yorabilir mi? Ha? Şu minik ayaklar, şu fındık burun o anneyi yorabilir mi? <laughs> Seni yiyeceğim.
Ya bir bebek her şeyi nasıl değiştiriyor değil mi abla ya? Evin bütün havası değişti, eve bir neşe geldi yemin ediyorum.
Neşe geldi gerçekten.
Tamam. Eksikti.
Saçmalama.
Canımın içi, oğlum.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın Can. Sana da günaydın. Ne haber oğlum? Gel, gel, gel dayıya gel.
Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen dayı oluyorsan ben de büyük dayı oluyorum o zaman.
Herhalde.
Değil mi?
Herhalde.
Oo.
Yaşlandım.
Bana yaşlandın diyene bakar mı? Ya ben dayı oluyorsam bir kere sen anneanne oldun.
Evet, anneanne oldum. Anneanne oldum. Nine oldum, nine.
O daha yaşlı duruyor yalnız.
Olsun. Nine desin bana. Ninem, ninem, ninem desin.
Bir şey, aa bir şey söyleyeceğim. E, normal beslenme kaçıncı ayda geçiyordu?
Aa sakın. Sakın. Aklıma geleni sakın yapma. Sakın. Bak zehirlersin çocuğumuzu.
Onun için mi sorduk? Ya, onun için sormadım.
Sakın. Bana bak.
Başka bir şey için sordum.
Oli, Oli alabilir miyim?
Dur.
Ha?
Ben vereceğim. Dur. Gel bakalım. Gel bakalım şu dayıya bir gidelim ya. Gel bebeğim. Gel benim aşkım benim. Tamam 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 tamam. Bak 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 bak. Tut bakalım.
Oldu mu?
Yakıştı.
Ha?
Küçük dayı.
Yakıştı mı? Küçük dayı.
Şimdi bak şimdi.
Bu ya. Bak bak bak, Bak, bak.
Yakıştı Ozi.
Anne şunu
Oo, tamam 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 tamam.
Nazar değdi ya.
Gel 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 gel.
Alo.
Alo oylum merhaba. Ee, rahatsız etmiyorum umarım. Bebek falan uyuyorsa kapatayım.
Yok. Yani rahatsız etmedin. Ben aşağıdayım hem. Can yanımda değil.
Ha. Şey için aramıştım ben. Kuvözden çıkmış galiba da. E, gözün aydın demek için aramıştım.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
İyi değil mi? Bir sıkıntı falan yok.
Yok yok yok. Yani çok şükür iyi. Hem doktoruyla da konuştuk. O da hiçbir sorun olmadığını söyledi.
Süper, süper. Çok iyi, çok geçmiş olsun tekrardan bebeğine de sana da.
Çok sağ ol.
Sen nasılsın?
İyiyim. Yani uğraşıyorum işte. Anneliği öğrenmeye çalışıyorum.
Ee,
Sen nasılsın?
iyi, iyi, iyi. Bildiğin gibi işte. Oylum.
Efendim? Alo. Orada mısın?
Bur buradayım, buradayım ya. Bir ses gitti de. Şey demiştim ya, bir, bir hani bir gelişme olur, bir şeye ihtiyacın olur, bana haber verir misin?
Veririm, tabii ki veririm.
Tamam, sağ, sağ ol. Tamam, gör- görüşürüz o zaman.
Hoşça kal.
Söylesene. Selin'den ayrılacağım, seni seviyorum desene. Görüşelim, konuşalım, sadece seni istiyorum desene. Senin ağzın yok mu Tolga Kaşifoğlu? Senin ağzın yok Tolga Kaşifoğlu.
İn lan aşağıya.
Kimsiniz lan siz?
İn dedim lan sana aşağıya.
İnmiyorum lan.
Oğlum in aşağıya.
İnmiyorum. Sık lan. Sık. Sık lan. Madem Behram'ı ben vurdum, alsana kuzeninin intikamını. Sıksana. Çek tetiği. Sıksana lan!